Bütün dünya birbirimizi yedik bir elbise ne renktir diye. Turşu suyunun iyisi nasıl olur hesabı sevenleri küstüren, yuvaları yıkan şu elbise geyiğini bilim vasıtasıyla anlatalım. Herkes rahat bir nefes alsın. Kaçıranlar ve yeniden dumur olmak isteyenler için bu elbisenin siyah ve mavi renkte olduğunu da, beyaz ve altın renkte olduğunu da düşünenler var. Yeni öğreniyorsanız bu cümleyi anlamakta güçlük çekmiş olabilirsiniz. Evet, bir kısım insan bunun mavi siyah bir elbise olduğunu söylüyor, bir kısımsa elbiseyi altın ve beyaz renklerde görüyor. İşin gerçeği elbiseyi hangi renkte gördüğünüz monitörden monitöre bile değişebiliyor. Yani bunun neresi siyahla mavi ulan diye hısım akrabaya saldırıp sonra mahcup olmayın. Bu olayın adı renk sabitliği. Meşhur illüzyonlardan aha da şuradaki gibi bir olay yani. Şu illüzyonu bilirsiniz. Beyniniz her ne kadar ya olmaz böyle bir şey kardeş dese de A ve B kutuları aslında aynı renktir. Bunu Paint veya Photoshop gibi programlarda renk damlalığıyla da test edebilirsiniz. Burada olan şudur. Beyin gölgeyi görür ve kıyas yaparak diğerinin daha açık renkte olduğu kanısına varır. Dış etkenlerle ilgili verileri toplayıp mantıklı bulduğu sonuçta karar kılar. Burada da benzer bir durum var. Elbiseye o kadar yakınız ki beyin kararsız kalıyor ve farz etmek zorunda kalıyor. Örneğin elbiseyi beyaz ve altın renkte görenlerin beyinleri odanın mavimsi ışık aldığını farz etmiş olabilir. Pencereden gelen gün ışığı gibi. Bu durumda mavi renk dış etkenlere bağlandığı için akıldan filtrelenir. Elbiseyi siyah ve mavi görenlerse sarı ışıkla aydınlatıldığını düşünen beyinlere sahip olmalılar. Sonuç itibariyle beynimizi burkan bu fotoğrafın olayı ışıklandırmanın yarattığı iki türlü algılanabilirlik. Geriye kalanı ise kişinin beyninin keyfine ve fotoğrafın nerede görüntülendiğine göre değişiyor. Aslına bakarsanız elbise gerçekten mavi. Yine de bu olay beynimizin biz farkına bile varmadan ne kadar çok işlem yaptığının çok kral bir kanıtı. Yürü be beyin! Bir daha da zevkler ve renkler tartışılmaz demeyin. Lütfen. Bak lütfen.